Tasolar olurdu böyle cipsten çıkardı. Kaçakçılar baronu sanardık o zaman kendimizi. Ya da ellilik mobilletler var. Peki agam biraz da kastıysak size malum soruyu soruyorum. Eskiler mi güzeldi yoksa eskiden mi güzeldi?
上に上がりゃ関係ねえ。どけもども。
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime. Agam nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben sorarsanız iyiyim, iyi olmaya çalışıyorum. Seriden dün atladık bak, dün video atmadım. Günlük rutin olarak cart curt kontrolümüzü yapalım. Dün soramadım, bugün nasılsınız agam? İki günlük cart curt kontrolü yorumlarda bekliyorum. Cart mıyız, cürt müyüz yoksa zort muyuz? İyiye doğru gidiyor mu yoksa belirtirseniz sevinirim. Lee King oynuyoruz. Bugün hem montak sevenler için montaklı hem de sohbet sevenler için sohbetli, eskileri yad etmeli güzel bir video olmasını umuyorum. Umarım güzel bir video olur. Videoya geçmeden önce bir tane beğeni atarsanız da beni desteklemiş olursunuz. Abone değilseniz ısımcağızlarım oradan bir abone olursanız mükemmelite olur. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Agam eskileri yad edelim derken bugün bir de şeye girdim. Eskiler eski skinlerle yad edilir diyerekten Lee King'imizin Cikis kostümünü Bruce Lee kostümüyle girdim. Azıcık oyunu bir düzene sokalım hısımcağızım. Bir iki seriden ataklar, killer, miller. Çağımız rahata erdiğinde sohbetimize doyum olmayacak şekilde başlarız agam. Çünkü erkenden başladım daha sohbete. Oyun açılıp gidiyor bazen. Amumu jungle var karşıda. Yenilmez girmedim. Amumu'ya karşı yenilmez girilse okey olur aslında da. Top lane'de de altı yüz yedi yüz K O T P Irelia var ha. Şuraya bir gank atalım ben. Koklayacaksın abi. Böyle bir içine çekeceksin havayı. Bok mu kokuyor yoksa kil mi diye bir koklayacaksın. Ona göre geçeceksin. Ama bottaymış daha. Bottan çıkıvdı. Daha üç level endeki adam full clear atmamış mı? Koşun koşun orayı karıştıralım. Çarşıyı pazarı karıştır. Seyit Seyit Seyit. Gir hepsine, gir gir gir. Tamam bunu yakaladım ben. Bunu da o alsın. Buna da devam. Ha flash aldı. Endekin arkadan beyazın pompalasan gene yakalayamayız yani. Seriden hemen tık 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 oyuna hakim olduk. Bir şekilde yetişti kısımcağızlarım. Ya minimap olayı çok önemli bu oyunda. Minimap'te sürekli aktif, aktif olan yerlere bakacaksın abi. Bir de bak abi şuraya tıkla. Adamın canı mı az? Bir bak. Gidilebilecek yer var mı? Bir bak. Şimdi Zoe'ye giderim ben. Gidebiliriz de ama oyalanacağız. Yakala abi benden. Yakala yakala yakala.
Çok güzel, çok güzel. Bir hit çıkaramasaydım ölmeyeceğiydi bu arada. Yürüyerek kaçıp geçeceğiydi de. Neyse iki bin sekiz yüz gold olmuşuz. Emekli maaşıyla base atmışız. İki tane de pink var, dünyayı aldık. Şu an on numara bir başlangıç yaptık. Peki agam biraz da kastıysak size malum soruyu soruyorum. Eskiler mi güzeldi yoksa eskiden mi güzeldi? Benim bu konuya çok çiks bir cevabım vardır. Her zaman söylerim yıllardır. Eskiler eskiden güzeldi, bırakalım eskide kalsın diye. Eski LoL güzeldi, eski Ramazanlar güzeldi. Her şey güzeldi abi eskiden. Hayat güzeldi yani. Bunlar arkasında duruyorum göstermeyeceğim derken adamlar ölüyor. Öldü herifler. Ultiyi atmayacaktım da ölmeyecek kanka ultiyi atmasam ya. Ya ikicik konuşuvuran dedim de bak hemen ölüyorlar ısımcağızlarım. Arkalarında ben varım orada hala fightlayacağım diye uğraşıyor adam. Halbuki, halbuki orada fightlamasa bir tane plate patlatırım ben bu arada bu oradan gelmişken. Tam cayra cayra cayra. Agam aranızda büyükler de vardır yani benim yaşım yirmi altı. Bizim yaşlarımızda olanlar da vardır, ufaklar da vardır, bizden büyükler de vardır. Bizim küçüklüğümüzde, çocukluğumuzda tasolar, bilyeler, cartlar, curtlar havada uçuşurdu. Bir aktif bir gençlik vardı. Şimdi bir aktiflik yok kısım. Sıkıntı orada. Adamın yükleri bitsin diye bekledim ki beni kesme ihtimali zaten yok yükleri yokken. Sokağa çıktığın zaman böyle parklar olurdu. Böyle parklarda elli altmış tane çocuk olurdu yani bizim çocukluğumuzda. Şimdi yok abi, ben dışarı çıkıyorum arada mesela arkadaşlarla buluşmaya, oturmaya, gezmeye, tozmaya filan. Hiç çocuk diye bir şey yok benim piyasada. Vallahi billahi çocuk diye bir şey yok. Ha bende alamet varmış. Dur dur sakin ol lan. Alamet zaten vuracak kuleye. Öldüm ya Allah'ım ya Rabbim, salak salak öldük orada. Bekleyiyor olmadı bizim adam, bir beklese. Benim de hatam var da. Adamın ultisinden atmış gibi oldum orada. Ben kulenin altından çıkalım diye attım adam aslında. Neyse. Önemli olan sohbet muhabbet. Ne anlatıyordum?
Ne anlatıyor hoca ya?
Hani dedik eskiler eskiden güzel diye. Abi en değersiz şey bile o zaman gözümüzde bir değeri vardı. Yani en değersiz şey olarak şeyi görüyorum. Mesela dondurma çubuğu. Abi dondurma çubuğu nedir yani? Dondurma çubuğu dediğin ne? Dondurma çubuğu bizim için değerliydi ya böyle. Hatta şeydi. Dondurma çubuğunun böyle pahalı dondurmaların ki biraz daha değerlidir çubuğuna göre. Magnum dondurma çubuğu en güzeldir o. Sayı, dondurma çubuğunun sayısı olur. Böyle yukarıdan atarsın, üstüne düşen kazanır. Görmüşsünüzdür illa hani Yani kirli pala dondurma çubuğunu biz niye oynuyorduk? Benim hiç aklım hala ermiyor ona. Tasolar olurdu böyle cipsten çıkardı. yirmi beş kuruşluk on kuruşluk filan cipsler olurdu. Bir de yirmi beş kuruşluk cipsin içinde bedava çıkardı abi, ben anlamadım. Hiç unutmuyorum, böyle yoklama vardı o zaman. Poşetin içini yoklardık. Eline denk gelirdi böyle naylonsuz sert olan o kare bir kart olurdu içinde. O kart çıktıysa bedavadır o. Onu elimizde yoklardık böyle, aha bunda var deyip hemen onu alırdık çipsi. İçinde de bedava çıkardı. yüzde yüz bedava zaten o kart varsa. Böyle yoklaya yoklaya on beş yirmi tane cips yerdim. Onu oradan çıkarttığımızı bildiğimizi biz kersinirdik artık. Hani o biliyoruz kanka içinde çıkıyor ya, kendimizi sanki kaçakçılar baronu sanardık o zaman kendimizi. Çok zevkliydi ama her şey zevkliydi kısım. Bu telefonlar, bilgisayarlar çoğalmaya başladıkça her şey bitmeye başladı. Yani eski dostluklar, eski arkadaşlıklar, eski agalar, ortam ortam kalmadı. Böyle abiler toplanırdı. Hiç unutmuyorum, motosiklet çeteleri tarzı o zaman ekipler vardı. Mobillet tabii, motosiklet mi var? Ya yüzlük motosikletler var, Aurora Marora var o zaman, ya da ellilik mobilletler var. Mobilet yarışları olurdu. Abiler böyle parkta toplanırdı abi. elli altmış kişi böyle, ama şey bile bizim burada dışarıdan geleni de kabul etmezler. Biraz mimliydi burası. Dışarıdan geleni de kabul etmezlerdi. Aralarını almazlardı yani. Flash yok bu salağın. Arada muhabbet böyle bölünebilir ama oynamaya devam edip edip arada devam edeceğim sohbete. Mesela o adamların gençliğinde olmak farklı bir duyguydu muhtemelen. Biz o zaman çocuktuk. Yani bizim gençliğimizdeki olmak farklı bir duygu. Şu anki farklı bir duygu. Zaman hiç durmuyor, akıyor sürekli. Ya bir bakıyorsun kendime öyle hala on beş yaşındaymışım gibi hissediyorum. Ama baktığında aradan hani on beş yaşımın üstünden bile on bir sene geçmiş, şaka gibi geliyor insana. O yüzden sevdiğiniz şeyleri yapmaya çalışın hayatınızda. Muhtemelen ben herkesi görüyorsun abi, herkes mutsuz, herkes bilmem ne. Herkes zart zurt olmuş. Sebebi adam kendini sevmeye başlar. Abi ben kendimi çok severim mesela. Kendimi beğenmişlik olarak değil de kendime saygı olarak. Kendinize saygı duymayınız ki abi siz. Ben kendime saygı duyarım. Adam beni langir lingir etse hemen parlarım mesela adama. Niye? Ben kendime laf ettirtmem abi. Haklıysam yani. Haksızsam okey. Hani burada herkese mesela abicim, gülüm, balım. Ama arada çıkıyor orada langir lingir eden, o zaman da farklı bir insana dönüşürüm her zaman. Hadi la en boyaladın. Flash atıyor bir de. <clears throat> Neyse adam alsın onu da. Abi kendinizi eziklemeyin. Beni sevmeyer etmeyer, ben çirkinin, ben işte güzel değilim kızlar olarak, işte erkekler ben çirkinim falan filan. Abi seni sevme, birinin seni sevmesen muhtaçsın. Ben anlamam. Ben her zaman burada mesela insanlara iyilik aşılamaya çalışıyorum. Çünkü adam beni abisi olarak görüyor bilmem ne, orada benden bir tavsiye alsa bile hoşuna gidecek insanlar var mesela, sağ olsunlar. Ben o tip insanların iyi olmasını isterim. Arkadaşım olarak gördüğüm için yani bu adamları.
Kötü olmasını istemem. Şuraya pussak ne olur? Her zaman mesela cart olman abim, curt olman abim. Oha lan, adam çok ileri attırttı, bir de tek attı yani. Yani hiç yapamazsanız arada bir günlük bir kere bir aynanın karşısına geçin. Abi bugün de hani ciksis ha. Cart curt yalandan da olsa de abi kendini bir, bir kere de kendini ödüllendir. Her zaman internete bakıp o bu kız çok güzel, bu oğlan çok yakışıklı deyip milletin götünü kaldıracağınızı affedersiniz. Azıcık da kendi götünüzü kaldırın. La bizimkinler neye gelmiyor? Bizimkinler gelse de şurada bir montak kontak zart surt yapsak. Mide niye gelmezler? Ben şu an hayretler içinde midin mide tutmaya gelinmesini bekliyorum ama gelen yok. Yani ilginç. Herkesi kesersek baron alabiliriz aslında. Aynen baron alalım gelin. Ça milleti barona bir sokabilirsem güzel olacak. Güzel bir erken baron patlattık orada, iyi oldu. Çıkın çıkın. Bir yandan da oyunu kazanalım ısım. Sohbetimiz muhabbetimiz iyi. Böyle oyunlar sarıyor sizin için. Bir yandan da oyunu kazanalım. Yani boşa çene çalmış olmayalım. Bu arada emek var falan filan. Bir de like atarsanız oradan da işimize gelir ısımcağızlar. Bizim adam tek attı herhalde herife. Tamam bunu da kestik. Bayağı iyi oldu. Takım da iyi oynarsın. Ben eski LoL'de de mesela oyunu böyle bilen adamların daha ön planda olmasını hoşuma giderdi. Haz ederdim yani. Faker'ın filan önde olmasının sebebi milletin oyunu bilmemesi filandı. Şimdi hani onu idrak edebiliyorum. Adam mesela milletin şu an bildiği bilgileri oynayış tarzını o zaman bildiği için erken, milletten önce bildiği için Faker oldu zaten. Hani adam hem zeki ama mesela şu an Riot artık yeni başlayan oyuncuların da mı hani yeni palaçarları alıp da tek atmasını, geri kalmamasını ister anlaman. Oyun bilgisinden çok abi bir çar. Pala bir çarcık. Ah iyi ki tutturamadı adam, geberiydik yoksa buradan. Yeni çarlardan al abi bir tane item çık, iki tane item çık, herkese tek atıyorsun yani. Skill'e basabilme yeteneğin olsun. Yetiyor. Ben buna ayar oluyorum tam. Oha abi la, Zoe'nin hasarına baksa misal bir Q tutturdu adam bayıldı yani. Oha lan, totem W atasıya kalmadı. Jhin'in etrafında oynayalım. Abi beni de öldürüyorlar la. Canman kalmadı, ben base atıyorum. Yani klasik Irelia, Irelia'landık resmen.
Adam bak yerden alıp alıp flash atıyor misal, böyle çar mı olur abi? Flash'ını atmış herif. Benimkini de alıp bir tane atıyor. Bak bir de Zhonya almış adam. Bir de Zhonya bas. Bir tane flash attı adam, bir şey etti. Bir bakın oraya bir tane flash attı. Beni kurtarın. <laughs> Dilendim, hayata tutundum. Bak orada büyük ihtimalle adam bir flash daha attı. Hısım. Ben bundan bahsediyorum. Sonra bir de orada adam abi sezon onda başlamış oyuna. Gelmiş oraya. Zoe dengeli, Zoe yeni değil yazıyor. Ben bir video yaptıydım. Zoe'yi falan koyduydum. Aynen kanka dengeli adam Zhonya'lı. Koşarak gidiyor oradan, aha Zhonya varmış deyip basıyor. Flash alıyor basıyor yani. Bir bu çara bak, bir Lee Sin'ciye bak sen. Q tutturam da birini kesem çabasında. Irelia da oradan tek atıyor düz vuruşla herkese. Lee Sin nerfleniyor her yamada. Yani LoL'deki adalet anlayışı.
Yani.
Yani. Ammunun red'i çıktı. Şuradan red'ini çalabilir miyim acaba? Çaldık. Dınk. Hadi görüşürüz dostum. Siz de yazın abi yani çocukluğunuzda, sizin çocukluğunuzda, sizin jenerasyonunuzda neler vardı? Eski çizgi filmler bile güzeldi. Isım sen neyden bahsediyorsun? Ben kocaman olasıya kadar mesela Cartoon Network izlerdim. Ha, Cartoon Network vardı bir eskiden. Premium muydu ya? O zamanın premiumu.
Ya dejavu oldum ya.
Bu herif nişler la, yok etti adamı. Bir Baron kırk sekiz yapsak şuradan. Baron kırk sekiz diye mobillet vardı eskiden. Bizim orada bir. O aklıma geldi. Irelia gelirse direkt Irelia'yı kesmek lazım mesela. Kes kes abi, bendekini yakalarsak hemen keselim. Şunu bitir. Tamam, güzel konum aldık da beni öldürüyor adamlar. Ölmeden önce ona bir attım. Abi adam bir şeyler işledi, ille beni kesti. Bu oyun ötten çıktı, bir bereden girdi, bir alttan soktu, bir üstten çıkardı. Öldürdü bir şekilde herif beni. Hareket edemedim. dört saniye C C yemişim zaten. Neyse önemli değil. Benim için bu elin çok da bir win değeri yok zaten. Sohbet olarak bana bayağı bir win kattı. Zyra'ya çaldırırsanız da hakkımı helal etmem yani. Oğlum git o dördüncü vuruşu Baron'a vur dangalak. Ne yapıyorsun anasını sattım.
Bu kim, Polat Alemdar mı koşarak girdi de milletin içine taramaya başladı ya. Maraz Ali mi sandı kendini <laughs> acaba? Bir Maraz Ali vardı, Adanalı vardı. Neydi be? Deli Yürek vardı. Ta benim çocukluğumda bu. Deli Yürek tabancası vardı, bir böyle beyaz. Boncuklu tabanca. Paha biçilemez bir değeri var. Ben boncuklu tabanca alan birini görmem şu anda. Boncuklu tabancayla oynayan bir gördüğüm TikTok'ta bir güvenlik adam var. Boncuklu tabancayla sürekli video atıyor. Bir o var yani gördüğüm. Burstlemek için montak itemini kullandım. Bizim adam gene ölecek bu arada. Neye tavra gitti acaba? Adam bir flash daha attı oradan mı? Drake alalım ısım. Drake alalım. Boş ver. Milletle uğraşma. Zoe hala ölmemiş mi la oradan? Oradan çıkmış gitmiş adam bir de ortalığı savunmuş. Bence çıkalım. Sen işleyen acaba diye tokadı bir hurarın ağzının üstüne öyle. Nereden geldiğini ararsın ondan sonra böğüm böğüm ararsın. Tamam, bu da öldü. Adamı Jhin'den uzaklaştıram diye tersine kick flash bastım. Monta item bastım. Adam Q'ya gidince ortalık karıştı. Farklı bir tarafa gittik yani. Orada demin adama kick flash'ı koyarken yanlışlıkla şey oldu ya. Adam Q'ya gidince bizim çar da adamın ardından uzadı. Flash boşa gitti orada bir tık. Tamam, bunu kestik. Tek yedi zaten. Dünyanın tekini attık adama. Tam o anda ping girdi zaten. Bereket kalmadık kulenin altında. Tam oyun biterekten beraber ping de başlar. Çok pingim var. Bu kadar pingim olmasa. Adam bir W basıyor. Bütün damage'i dodge'lar W'su. Tamam, kestik. Ping o kadar çok ki şu an yani çok dehşet bir ping var. Oha, adam tek yedi lan. Gençler, bu da böyle bir oyundu. Umarım keyif almışsınızdır. Ben videoyu çekerken keyif aldım. Eskilere gittik, bir yad ettik eskilere. Videoyu beğenip kanala abone olarak da destek olabilirsiniz sımcazlar.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。